on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşadığımız Büyük Marmara depreminden bugüne on altı yıl geçti. Bu on altı yılda çok acayip şeyler öğrendik. Çok acayip şeyler, çok önemli bilgiler bizden gizlendi. Bunları fark ettik. Depremin yedi nokta dört mü yoksa yedi nokta altı şiddetinde mi olduğu tartışmaları bir yandan, işte bir durumda devletin beş yıl boyunca o bölgeden vergi alamayacağı gerçeği sebebiyle depremin şiddetinin düşük tutulması, ölü sayısının azaltılması gibi acayipliklere şahit olduk. Bütün bunlar yaşadığımız acıyı azaltmıyor. Bu büyük felakette kaybettiklerimizi rahmetle anıyoruz. Ve lütfen hazır vaktimiz varken önlem alalım. Çünkü bir deprem bunca yıl başımıza gelen terör felaketinden daha fazla insanı bir gecede bizden aldı götürdü. Umarız bir daha aynı felaketi yaşamayız.